Gelelim araziye. Lozan'da bizim vatanımızı yolunmuş tavuğa çevirdiler. Arkadaşlar, Türkiye idare eden adamların ağzında sık sık misak-ı milli diye bir tabir duyarsınız. Milli misak, milli ahit, milli mukavele nedir bu? Bu son Osmanlı Meclisi Mebusanı'nın 28 Ocak 1920'de kabul ettiği bir kanundur. Yahut bir metin. Bu metne göre her taraftan mağlubiyet haberleri gelmiş. Ordular çeşitli sebeplerle mağlup olmuşken Osmanlı parlamentosu asgari vatanımız şundan ibarettir diye bir hudut çizmiş. Ankara'da Milli Meclis yeniden toplandığı zaman aynı misakı kabul etmiştir. Peki bu misak nedir? Bu misak asgari vatanımız şundan ibarettir derken bir isim zikrederek hudut çizmez. Prensip koyar. O prensip de şudur. 30 Ekim 1918 Mondros Mütareke Namesi'nin imza edildiği anda fiilen elimizde olan yerler bizimdir. Bundan vazgeçmeyiz. Ahalisi Müslümanlarla meskun olan mıntıkalarda da plebisit isteriz. Araplardan bile hot be hot vazgeçmiyoruz. Halka soracağız, bizi istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye. Peki şu temel prensiple o günkü vaziyetimize bakarsak nereleri misak-ı milliye dahildir? Arkadaşlar, misak-ı milliye kuzeyden başlayayım. Batum dahildir. 1918'de 78'de kaybettiğimiz, 1878'de kaybettiğimiz Batum 1918'de halkın %18 reyiyle bize geçmiş ve birinci meclise 4 tane milletvekili göndermiştir Batumlular. Alınamamıştır. Ruslara verilmiş. Batı Trakya misak-ı milliye dahildir, alınamamıştır. Şayana hayrettir, İsmet Paşa Batı Trakya'yı istemez de Yunanlıların elinden alıp Bulgarlara verilmesini dava eder. Lozan zabıtlarında görülür. Venizelos alay eder, hayret eder, der ki Allah Allah, bu Bulgarlara şaşıyorum. Biz bunlarla harp edip de mağlup olmadık ki bizden toprak istiyorlar. Ama Ege Denizi'ne bir çıkışları olsun diye bunu düşünüyorlar. Bir derece anlıyorum da İsmet Paşa'yı hiç anlamıyorum. Bizim elimizden alıp da Bulgarlara vermeye niye uğraşıyor diye. Böyle gafilane, alelacele imza edilmiş bir muahededir Lozan Muahedenamesi. 3 cilt halinde yazdım, okuyun. Beşer yüzden 1500 sayfa. Ta 30 sene evvel 1964'te.
Ama bu memlekette bazı yanlışlara kasıtlı olarak sarılıyorlar. Çünkü kusurları, zaafları çıkıyor ortaya. Efendiler, Batı Trakya misak-ı milliye dahil alınamadı. Adalar misak-ı milliye dahil alınamadı. Bugün kıta sahanlığı belası olmazdı. İstanköy adasını Yunanlılara verene sormak lazım. Bir zamanların dahiliye vekili olan Şükrü Kaya, Celal Bayar'dan dinledim. Lozan'da İsmet Paşa rica etmiş. Benim babam İstanköy'ün müftüsüdür. Ben İstanköy'de doğdum, rica ederim İstanköy vermeyin. Çünkü İstanköy hududumuza o kadar yakındır ki bir kurt yüzme bilmediği halde bir gün adaya geçmiş, ahali şaşırmış, kurt görmemişler ömründe diyor. Her neyse, İstanköy ve bütün adaları vermişler. Kıbrıs misak-ı milliye dahil vermişler. Antakya misak-ı milliye dahil vermişler. Halep misak-ı milliye dahil vermişler. Misak-ı milli kabul edildiği zaman yahut 30 Ekim 1918'de Türk ordusu Halep'in 40 kilometre kuzeyindeki Tibil'de değil, Halep'in 40 kilometre güneyindeki Nibil'dedir. Nibil'le Tibil'in İslam harfleriyle yazılışında arada bir nokta farkı vardır. Bir noktaya 80 kilometrelik vatan toprağı gitmiştir. Halep'in köylüleri Arapça bilmezler. Konya'dan Yavuz Sultan Selim'in Şia tehlikesine karşı götürdüğü sapasağlam ehli sünnet Müslümanlarıdır. Musul misak-ı milliye dahil alınamamıştır. Çünkü 30 Ekim'i hudut aldığına göre Musul'u İngilizler 2 Kasım'da işgal etmişlerdir. Musul'un Türklüğü de gene Yavuz Sultan Selim'in götürdüğü aşiretlerdir. Sapasağlam ehli sünnet Müslümanlarıdır. Eğer Musul kurtarılabilseydi bugünkü Kürtçülük meselesi olmazdı. Çünkü bizim hududumuzdan 15-20 kilometre ileriye doğru Kürttür, ondan sonra Türkler başlar. Bugün Türkmenlerin çoğunu Kürt Federe Devleti'nin dışında bıraktılar kasıtlı olarak. Hem petrol problemine bağlı olarak hem de Türkiye'nin orada bir hak dava etmesini engellemek için. Arkadaşlar, düşman bir plan yapıyor. Bu planların, bakınız, kendi ayağıyla bazen nasıl tersine dönüyor. Biz 1774 Kaynarca Muahedesiyle toprak kaybına başlamışız. Daimi bir surette vermişiz. Harbi Umumi ve Yunan Harbi'ni beraber mütalaa ediniz. Nihayete ermeden ve muahedeye iktiran etmeden verilmiş alınmış diye bir şey düşünmek caiz olmadığına göre biz netice itibariyle Lozan'da verdiklerimizi de verme fiili içinde mütalaa edeceğiz. 1974'e kadar tam 200 sene boyuna vermişiz.
Türk milletinin talihi 1974 Kıbrıs harekatıyla dönmüştür. Verme devri bitmiş, alma devri başlamıştır. Çok yakında Musul'u da alacağız, Batum'u da alacağız, adaları da alacağız. Yunan'ın senede 500 bin kişi nüfusu eksiliyor. 8 milyonluk Yunan tükrükle boğarız. Yalnız İstanbul'da 11 milyon nüfus oldu. Bak kader, bak kader nasıl yardım ediyor. Kıbrıs Harekatı'nın kökünü size söyleyeyim. Vakit kalırsa Kürtçülük Harekatı'nın kökünü de söyleyeceğim. Ve bugünkü Türkiye'nin yükselişi karşısında Amerika'nın, Yahudinin malum olan düşmanlığı yanında bilinemeyen, görünüşteki yüzüne aldanılarak hakiki düşmanlığı kavranamayan iki düşmanı daha tanıtacağım. Aziz Müslümanlar, İkinci Cihan Harbi nihayetinde Ruslar evvela İran'a girdiler. Petrolü yüzünden Amerika dayattı çıktılar. Arkasından Türkiye tazyik ettiler. Boğazlar üzerinde söz sahibi olmak için. Amerika Missouri zırhlısını gönderdi. Rus emellerine karşı çıktı. Bunun üzerine Ruslar Yunanistan'da bir iç harp çıkardılar. Komünistler hükümetle harp ediyorlardı. Amerika hükümete büyük ölçüde destek oldu ve iç harbi komünistler kaybettiler. Harbi kaybeden komünistler Rumca konuşulan bir yer diye kalkıp Kıbrıs'a gittiler. Bundan dolayı Kıbrıs Rumları arasında komünistlerin sayısı, potansiyeli büyüktür. Komünist Akel Partisi bu potansiyel üzerine kurulmuştur. Makarios bir din adamı olduğu halde alacağı reyleri hesap ederek komünizme taviz vermiş, Rusya ile teşviki mesai etmişti. Ama nasıl bir zamanlar bizim Ecevit'in solculuğunu kafi addetmeyerek ona karşı çıkan daha aşırı solcular var idiyse, orada da Makarios'un Ruslarla teşviki mesaisini kafi addetmeyerek daha aşırı solcular tam Rus taraftarı bir idare düşündüler. Bunların başına geçen Nikos Samson adındaki bir Rum ihtilal yaptı. Makarios kaçtı. İşte Nikos Samson'un harekatı karşısında Kıbrıs aynen Küba gibi bir Rus üssü olacaktı. Amerika'nın ise donanması Akdeniz'de dolaşıyordu. O Amerika ki Rumların Türkleri öldürmesine karşı 64'te İsmet Paşa bile mecbur kalıp iki tane jet gönderdi diye meşhur Johnson mektubu diye tarihe geçmiştir, bizi protesto etmişti.
NATO silahlarını NATO gayesi dışında kullanamazsınız demişti. Arkadaşlar 64'te Kıbrıs'a iki uçak göndermemize mani olan Amerika, Nikos Samson'un komünist ihtilali karşısında bize yeşil ışık yaktı. Yoksa biz kendiliğimizden Kıbrıs'a kolay kolay gidemezdik. Türk milletinin belini doğrultmasının karşısında ne çeşit düşmanlar olduğunu anlayınız ki, bakın bugün Rauf Denktaş'ın altında bulunduğu tazyikler Amerika'nın nasıl açıkça taraf tutmasından bunlara görebilirsiniz. Ama o gün menfaati öyle gerektirdi. Nikos Samson'u def edecek takat Türkiye'de vardı. Bizim girmemize yeşil ışık yaktı ama girip de Kıbrıs'ın yarısını alalım diye değil. Onun hesabı Nikos Samson'u bertaraf etmekti. Lakin bal tutan parmak yalar hesabıyla Türkiye girmişken bir daha eski Rum zulümlerinin tekerrürüne imkan vermemek için orada kaldı. İşte bu bir dönüm noktasıdır efendiler. Vere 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 1974'e kadar geldik. Türkiye'nin tarihinde 1974 Kıbrıs Harekatı büyük bir dönüm noktasıdır. Ve size şunu da söyleyeyim, askerlik tarihiyle uğraşmış bir insan sıfatıyla. Kıbrıs Harekatı Çanakkale Harekatı'ndan büyüktür. Size mübalağa gelmesin. Çünkü Çanakkale'de biz siperdeyiz, düşman açıktan gelmektedir. Dar bir sudan geçecektir, boğazdan. Ama Kıbrıs'ta öyle değildir. Sonra siz Kıbrıs'ı küçük görmeyin. O Beşparmak dağlarında öyle korkunç silah vardı ki açıktan geliyorsun. Adam siperde, sen açıktasın. Yani her şeye rağmen askerlikte de bugün Türkiye'de, alem İslam'da bizim üstümüze yoktur. Suudi Arabistan'daki askerleri bizim Mehmetçik, ulan nedir ha bundan da asker mi olur, kumar odunu gibi hani havayla dizimde kırarım diyor. Değnek gibi çocuklar. Evet, askerlik de bize mahsustur. Hala Arap aleminde onbaşı, yüzbaşı, binbaşı askeri tabirler Türk tabiridir. Evet, bizim hakikaten Kıbrıs Harekatı tarihimizde büyük askeri harekatlardan biridir. Çünkü açıktan geliyorsun. Kolay değildir bu. Ne yaptılar biliyor musunuz? Bunlar paraşütlerle evvela insan şeklinde mankenler attılar uçaklarımız. Onları hakiki insan zannederek siperdeki Rumlar ateş ettiler. Böylece yerlerini belli ettiler. Ondan sonra Türk jetleri onların beyinlerine yağdırdı bombayı. Böylece çıkış yapılabildi. Fakat büyük bir askeri harekattır. İşin bu vasfı bir tarafa, dönüm noktasıdır. Türk milletinin talihi burada dönmüştür. Şimdi Rusya'nın yıkılışıyla bu talih bir kat daha parlamış. Allah'ın yardımı bunların hepsi. Orada Nikos Samson'a biz ihtilal yaptırmadık ki Amerika'nın menfaati bize müsaade etmeyi gerektirecek bir duruma gelsin. Bu Allah'ın takdiri. Bak Allah yükseltmek istedi mi rüzgarı nerelerden estirir.